Merhaba arkadaşlar. Bugün top oyunu oynuyoruz ve başladık. Hayır. Hayır. Hayır ya, kendimi gösterirken yandım. Dur şimdi. Bu Nevik'ten ne yapacağız? Nevik, Nevik. Hayır ya. Oo. Şu taklalardan bir bayılırdık. Bak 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 bak. Hayır hayır. Aa. Ha, sakın sakın. Yeah. İskoroton mu? Hayır hayır. Sporcu top mu? Hayır, tam da leveli geçerken. Hayır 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 hayır. Ne oluyor? Hayır, açın gösterisi. Ne oluyor? Oh be. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Aa, şu top zıplamıyor, çok hızlı be. Of, bir zıplasan ya. Bir zıplasan. Bir zıplasan. Bir zıplasan da bir zıplasan. Oh. Delireceğim ama. Delireceğim ama. Hadi be. Hayır hayır hayır. Hayır. Stop'a bak, toprağı nerede? Toprağı nerede? Toprağı nerede? Toprağı nerede? Toprağı nerede? Klasik Batman. Ne kadar hızlı be. Ona başım döndü. Hayır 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 hayır. Bunu ama bu top çok hızlı. Anam 100 metre kırıyor bunun. Hayır hayır. Bu geçemez bölümü. Aa! Şunu şurada dur, şurada dur. Nerede dursun? Deverin arası ayrılmıyor. Burada, heh, burada dursun. Dur şimdi. Oraya da ne alaka top koyuyorlar be? Ne var? Ne var? Ne demek ya? <gasps> Ne tamam, güle güle arkadaşlar.